Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. E, mol kavramı konusuyla beraberiz şimdi de. E, bu konu önemli bir konu. E, çoğu şeyin mesela tepkimeler konusunda özellikle M F öğrencileri için çok çok gerekli olan. E, T Y T'de de aslında çok zorlayıcı bir soru geleceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Yani T M öğrencileri de e, rahat olsunlar. Bence çok e, komplike bir soru gelmeyecek. Hadi bakalım e, konumuza başlayalım. Şimdi e, önce mol neden mol? Yani neden böyle bir kavram kullanmışlar? E, matematikçiler mesela arkadaşlar e, bir düzineyi on iki adet, bir desteği on adet e, kullanarak aslında bazı sayıları daha böyle anlamlı rakamlar haline getiriyorlar. İşte kimyada biz biliyoruz ki atomlar çok küçüktür, işte moleküller aynı şekilde ve bunların sayılması, e, ölçülmesi bu şekilde kolay olmaz. O yüzden aynı matematikçilerin dediği gibi kimyacılar da altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane olan bir şeyi bir mol olarak adlandırmışız. Şimdi nereden geldiğine bakalım. Mol kavramı şudur arkadaşlar. on iki gram şu karbon on iki izotopunun arkadaşlar içerdiği atom sayısı kadar tanecik içeren maddedir. Yani on iki gram karbon on ikinin içerdiği karbon sayısı kadar, atom sayısı kadar tanecik içeren madde miktarı olarak bilinir. Kütle spektrometresi denen bir e, alet var. Bu aletle şu karbon on iki izotopunun, bu atomun kütlesini şöyle ölçüyorlar. Ve diyorlar ki on iki gram karbon on iki izotopunun buna göre atom sayısı ne olur? Onu hesaplamaya çalışıyor. Yani bir tane karbon bu kadar gramsa on iki gramı kaç tanedir diye çıkıyor. Ve bu sayıya da Avogadro sayısı adını veriyorlar. Büyük N A harfiyle gösteriliyor. Ve herhangi adet, herhangi bir tanecik, bu atom olabilir, molekül olabilir, elma olabilir, armut olabilir. Bu kadar tane ise biz buna bir mol diyoruz. Yani altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atom, molekül veya herhangi bir şey bir moldür. Nasıl on iki tane bir düzine ise ve bir koli yumurta nasıl otuz tane ise aynı altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane olan şey de bir mol olarak adlandırılıyor. Ve dediğim gibi o Avogadro sayısı olarak adlandırılan bir rakamdır ve büyük N A harfiyle gösterilir. Şimdi burada tabii biz elma ile armutla konuşmayacağız. Bir de formülümüz var. Formülü de boş verin gençler. Direkt oran orantı yaparak yap- bulacağız bunları. Ben şimdi size ayrı bir sayfa açayım. Birazcık atom ve molekül nedir? Esas o geçişleri yapalım. Esas bunlar daha önemli. Şimdi arkadaşlarım şöyle yapalım. Şimdi H iki O atom mudur, molekül müdür? Bu bir moleküldür. Atomlardan meydana gelmiş. Nerede çokluk? Orada molekül denir. Mesela elinde bir tane su molekülü olsa, bir adet su molekülü, içinde bir kere iki, iki tane H atomu iki kere bir, bir kere bir özür dilerim. Bir tane de oksijen atomu bulunur. Şimdi bu öğrenci ters geliyor. Hocam bir tane olan bir şey nasıl toplamda üç tane bir şey içerir gibi. E bu şuna benziyor arkadaşlar. Ee, bir tane tost yaparken diyelim ki iki dilim ekmek ve bir dilim peynir kullandınız. E üç parçanız var ama siz onu birleştirip bir tost haline getirdiniz. Bu da onun gibi. Yani burada ekmek, peynir, hidrojen ve oksijen gibi düşünün parçalar. Birleşince de tost, yani burada molekülü oluşturmuş oluyoruz. Mesela bakın hep oran orantı yapacağız. Bizim elimizde su molekülünden bir tane varsa iki tane H, bir tane oksijen atomu vardır. Peki ben şöyle yapsaydım, örneğin bir tane değil de üç tane su molekülü deseydim. üç tane su, üç kere iki, altı tane H, üç kere bir, üç tane de O içermiş olacaktı. Yani bize verilen molekül ona göre atomlara tek tek geçebiliyorum. Bu şuna benziyor. üç tane tosta kaç dilim ekmek vardır? altı gibi oran orantı yapıyorum. Şimdi işin içerisine mol girdiği zaman olay bir tık farklılaşıyor. Şöyle arkadaşlar. Mesela diyelim ki sizin elinizde iki mol karbondioksit molekülü var. Bakın molekül diyorum, atom demiyorum. Bunun içerisinde iki kere bir, bir, pardon iki kere bir, iki, özür dilerim. iki mol karbon atomu vardır. iki kere iki, dört molde oksijen atomu vardır derim ben. Yani atomların bu altındaki sayıları molekülün birimi neyse, adedi neyse onunla çarparsanız o türde atomlara geçmiş olursunuz. Tamam mı arkadaşlar? Hadi örneklerimize geçelim. Şimdi soru şu. iki mol C S iki karbondisülfürdür bu. Molekülünde kaç tane atom vardır diyor. Kaç tane molekül vardır? Şimdi arkadaşlar ilk yapmanız gereken, sana molekülün adedini sormuş ya. Kimin adedini soruyorsa onun mol sayısını bul. Molekülün molü belli mi? E, molekül olan bu. E, onun molü de bu. Belli. O zaman iki mol molekülü adede çevireceğiz. Biz biliyoruz ki bir mol herhangi bir şey altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane ise iki mol olan şey kaç adettir dediğimizde bu hesaplamayı yaparsanız buradan cevap on iki sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç yapar. O da bir iki yüz dört on üzeri yirmi dört tane yapacaktır. İkinci sorumuza gelelim. üç mol su molekülü kaç tane H içerir diyor. Şimdi önce şöyle yapalım denklem kurarak. bir mol H iki O'da iki mol hidrojen atomu vardır. üç mol H iki O'da üç kere iki altı mol H atomu vardır. Şimdi biz hidrojenin mol sayısını bulduk. Adedine geçeceğiz. Şeye benziyor bu. altı düzineyi nasıl çevirirsiniz adede? on iki ile çarparsınız. altı mol de Avogadro ile çarpacaksınız işte. Yani mantık şöyle. bir mol H herhangi bir şey ya da altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç taneydi. altı mol H kaç tanedir? İçler dışlar çarpımı yaparsanız otuz altı virgül on iki on üzeri yirmi üç, o da anlamlı rakam haline getirilirse cevap Edirne olacaktır. Üçüncü soruya bakalım. Bu kadar tane sülfürik asit molekülünde kaç mol atom vardır? Size verilen bu garip olan sayıları mol sayısına çevirin. Şöyle yapalım önce. bir mol altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane. O zaman kaç mol bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç tane olur? İçler dışlar çarpımı yaparsanız e, x'in değerini burada kaç bulursunuz? sıfır iki mol bulursunuz. Bu sıfır iki mol adedi kim, kime aitti bu adet? Buna. Demek ki H iki S O dördün molüdür bu. Bunda kaç mol oksijen vardır diyor. bir mol bileşikte görüldüğü üzere dört mol oksijen var. sıfır iki mol olan o bileşikte kaç mol vardır? sıfır sekiz mol vardır dersiniz. Dördüncü örnek. Diyor ki kaç molekül, yani kaç tane molekül dokuz mol karbon içerir? Ben şunu biliyorum. Bunun bir molü, yani şöyle diyebilirim mesela altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane C üç H sekiz, yani bir mol demek bu. İçinde üç mol karbon içeriyor. Kaç tanesi dokuz mol karbon içerir diyorum. Dolayısıyla Avogadro, şu Avogadro sayısının üç katı kadar olmuş olacaktır. O da bir virgül sekiz yüz altı çarpı on üzeri yirmi üç, yirmi dört tane yapmış olacaktır. Hemen beşinci örneğimize bakalım. Beşinci örneğimiz. Soruda diyor ki şu kadar tane alüminyum içeren bileşikte kaç tane oksijen atomu vardır? Şimdi de atomların birbiriyle alakalı denklemini kuralım. Şimdi alüminyumla oksijenin arasındaki ilişkisi şu. Bu bileşiğin içinde iki alüminyum var. Yani her iki adet alüminyuma dört kere üç, on iki adet oksijen birleşmiş. Şöyle yazayım. E, dolayısıyla üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane alüminyum olduğunda kaç tane oksijen vardır? Direkt altı katı. Yani oksijenin adedi alüminyumun direkt altı katı. Yani cevap bu sayının altı katı yapar. Çarparsanız içler dışlar çarpımı yaparak bu sorunun cevabını A olarak bulursunuz. Altıncı örneğimiz.
Hangileri doğrudur diyor bu tanecikle ilgili. Şimdi bizim elimizde sıfır virgül iki mol F iki S üç taneciği var. sıfır virgül iki kere iki, bunun içerisinde o zaman sıfır virgül dört mol demir vardır. sıfır virgül iki kere üç, sıfır virgül altı mol de kükürt vardır. Toplamda da bir mol atom vardır. O zaman Avogadro sayısı kadar atom içerir. Yani bir mol atom içerir. sıfır virgül dört mol demir vardır. Doğru. sıfır virgül altı mol S demek sıfır virgül altı tane demek değildir. Düşünsenize üç düzüne üç tane midir? Değil. sıfır virgül altı mol demek sıfır virgül altı çarpı altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane olmalıydı. O yüzden cevap C seçeneğidir. Şimdi arkadaşlar e, mol kütle, bu sefer de atomların kütleleriyle alakalı biraz konuşalım. Mol kütlesi ne demektir? Şimdi bilim adamları bazı atomları referans alıyorlar kütle değerlerini hesaplarken. En sonunda karbonda karar kılınıyor. Karbon on iki izotopu referans alınarak diğer atomların kütleleri hesaplanıyor ve buna bağıl atom kütlesi deniyor. Şimdi burada bir kavram var. Bakın bunu daha önce Ö S Y M sordu arkadaşlar. E, M S Ü'de de geldi. Bir tane karbon atomunun kütlesinin on ikide birine bir A K B ya da atomik kütle birimi adı verilir. Şimdi ben biraz ayrı bir yerde biraz daha e, şey yapayım. Şimdi bakın bize şöyle şöyle atomların parantez içerisinde bazı rakamları verilecek. Şöyle rakamlar arkadaşlar mesela. Tamam. Bunların hepsinin anlamı ne biliyor musunuz? bir mol karbon on iki gram demektir. bir mol oksijen on altı gram demektir. bir mol hidrojen bir gram demektir. bir mol kalsiyum kırk gram demektir. Yani parantezde atomların yanında böyle e, birimler gram bölü moldür bunlar. Böyle ya da böyle bırakırlar. Verilen bu rakamlar o atomların bir mollerinin kütleleridir. Yani altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçer tane her bir atom için bahsediyorum. Kütleleri işte sırasıyla on iki, on altı, bir ve kırk gramdır diyebilirim ben. Avogadro sayısı kadar, yani bir mollerin kütlelerini verir. Şimdi burada öğrencinin en çok kafasını karıştıran, hani az önce bir tanım vardı ya, atomik kütle biriminin tanımı ne? Atomik kütle biriminin tanımı bir tane karbon atomunun kütlesinin on ikide biridir. Yani şuna göre biz önce bir, bir tane karbon atomunun kütlesini bulalım. Ben az önce dedim bir mol karbon on iki gram. Yani altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane karbon on iki gramsa bir tane karbon kaç gramdır? on iki bölü Avogadro sayısı kadar gramdır. Bu bir tanesinin kütlesi arkadaşlar. Bölün bunu on ikiye. Bakın bunu bölelim on ikiye. Böldüğümüzde ne geldi? bir bölü altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç gram geldi. İşte biz bu rakama bir A K B diyoruz. Yani bir A K B'nin gram olarak karşılığı bir bölü Avogadro sayısı kadar gram diyebilirim. Çok küçük bir değer gördüğünüz gibi. Yani bir A K B gördüğünüz yere bir bölü Avogadro gram yazacaksınız ya da bir bölü N A gram yazabilirsiniz. Şimdi gerçek atom kütlesi de bir elementin bir tane atomunun gram cinsinden kütlesidir arkadaşlar. Mesela kalsiyumun şöyle değerini vermiş, kırk gram bölü mol demiş. Gerçek atom kütlesi yani bir tanesinin kütlesini soruyor. Bu rakam için şey demiştim. bir molün kütlesidir bu. altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tanesinin kütlesi kırk gram demek. Buna göre bir tanesi kaç gramdır? Bakın kırk bölü Avogadro kadar gram oldu. E kırk bölü Avogadro kadar gram da şu demek değil midir arkadaşlar? kırk çarpı bir bölü Avogadro N A yazalım. E bu da A K B idi. İşte o yüzden kırk A K B diyebilirim ben. Yani e, bir bölü N A gördüğünüz yere bir A K B yazabilirsiniz. Şimdi örnek mesela şöyle arkadaşlar. Hidrojenin bir olduğunu verse bize. Bu bir atom. Bu şu demek. bir mol hidrojen atomu bir gram demek. Eğer siz bunu molekül haline getirirseniz H ikide iki olur. Oradan da şunu anlarım. bir mol H iki molekülü o da iki gramdır. Mesela azot on dört vermiş. O şu demek. bir mol azot atomu on dört gram. Molekül olduğunda N iki oluyor. Atomlar birleşiyor. Nerede çokluk orada molekül demiştik. O zaman N ikinin bir molü de yirmi sekiz gram olmuş olur. Bir tane molekülün gram cinsinden kütlesine de gerçek molekül kütlesi denir. Mesela karbondioksitin gerçek mol kütlesi nedir diyor. Gerçek molekül kütlesi. Karbondioksitin bir molü karbon on ikiymiş. on iki artı her bir oksijenden de on altı geldi otuz iki. Etti kırk dört gram. Bu şu demek. Avogadro kadar gram, Avogadro kadar karbondioksit kırk dört gram. Yani şöyle diyebilirim. bir mol karbondioksit kırk dört gramsa Avogadro kadar tanesi kırk dört gramsa demektir. Bir tanesi kaç gram yapar? kırk dört bölü Avogadro kadar gram. Bu da ne yapar arkadaşlar? Hatta buna da kırk dört A K B'lik bir kütlede diyebilirsiniz. Şimdi e, formülümüz var ama bence formüle bunlara gerek yok. Şu atom gram, molekül gram, iyon gram, formül gram bunlar da karşınıza çok fazla çıkmaz. Tamam mı arkadaşlar? Çok dert etmeyin. Şimdi yedinci soru. Gelir mi? Gelir. E hocam bu çok kolay sorular değil mi bunlar? Değil arkadaşlar. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin mol kütlesi yanlıştır? Şimdi magnezyumun bir molü yirmi dört, oksijenin bir molü on altı. Toplayın yirmi dört artı on altı kırk. Bu doğru. Karbon on iki, dört gram da hidrojenden geliyor on altı. Kalsiyum kırk. Kalsiyum kırk.
E, iki tane oksijen, iki mol oksijen var burada. otuz iki, iki gram da hidrojenden geldi. kırk, yetmiş dört gram yaptı. O yüzden bu yanlıştır. Geldim sekizinci örneğe. iki mol S O üç kaç gramdır diyor. Arkadaşlar S O üçün bir molün kütlesine bakalım. otuz iki artı on altı kere üç, kırk sekiz, elli. Kaç yaptı bu? seksen gram yaptı. Buradan şunu anlıyorum. bir mol S O üç seksen grammış. Buna göre iki mol S O üç kaç gram yapar? Tabii ki yüz altmış gram yapacaktır. Dokuzuncu örnek. Bu kadar gram azot atomu içeren N iki H dört kaç moldür demiş arkadaşlar. Şöyle sayfamızda isterseniz büyütelim. Daha da iyi gelecek size. Evet. Şimdi iki virgül sekiz gram azot atomu içeren N iki H dört kaç moldür diyor. Biz şu molekülle azot arasında bir denklem kurmamızı istiyor. Önce azotun iki virgül sekiz gramının mol sayısını bulalım. bir mol azot on dört gramsa kaç mol azot? iki virgül sekiz gram yapar. iki virgül sekiz bölü on dörtten sıfır virgül iki mol yaptı. Demek ki bizim elimizde sıfır virgül iki mol azot olacak. Şimdi şöyle bir denklem kuruyorum. bir mol N iki H dört içinde iki mol azot barındırırdı. Kaç mol N iki H dört o zaman içinde sıfır virgül iki mol N yani azot barındırmış olur? Cevap sıfır virgül bir mol olmuş olacaktır. dokuz A'dır. onuncu sorumuza gelelim. Soru şöyle. Şöyle bir molekülün sıfır virgül sıfır iki molü bir virgül kırk dört gramsa N değeri nedir diyor. Şimdi sıfır virgül sıfır iki molü o bir virgül kırk dört gram olan maddenin bir molü kaç gramdır? yüz kırk dört bölü ikiden yetmiş iki mi yapıyor? yetmiş iki, yüz kırk, yüz kırk dört. Demek ki şu arkadaşın bir molü yetmiş iki gram olacakmış. Tamam. Burada N mol karbon var. Karbonun bir molü on iki idi. O zaman ne yapıyorum? on iki N artı iki, iki N gram hidrojenden geliyor. Artı on altı gram oksijenden toplamı yetmiş iki. E, çıkarırsak elli altı yapar galiba. elli altı bölü dörtten N eşittir. Buradan dört yapacaktır N değeri. Hemen on birinci örneğimize bakalım. on birinci örnek. İki tane H F molekülünün hem gram hem de A K B türünden kütlesi nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar H F'nin bir molü on dokuz artı bir yirmi gramdır. Bu bir molü. Yani şöyle yapıyorum. N, N A tane yani bir molü yirmi gram olan H F'nin İki tanesi gram olarak ne yapar? kırk bölü N A gram yapar. kırk bölü N A. kırk bölü N A. E arkadaşlar bir bölü N A gramın ederi de bir A K B'dir. Dolayısıyla kırk bölü N A kırk A K B karşılık gelir. Cevap E'dir. on ikinci soruya bakalım. Sorumuz şöyle. Bu kadar tane klor atomu içeren bileşikle ilgili hangileri doğrudur? Önce şu sayıyı Avogadro'ya bölerek mol sayısını bulmaya çalışalım. Şöyle yapalım. bir mol altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane olan şey kaç mol iki virgül dört yüz sekiz çarpı on üzeri yirmi üç tane olur dediğimizde e, sıfır dört mol yapar. Bu klora ait adetti. Yani bu klorun mol sayısı. Ben şundan neyi biliyorum? bir mol M G C L iki içinde iki mol klor barındırırdı. sıfır dört mol klor olması için bileşiğin kendisi kaç mol olmalı? Demek ki bizim bileşiğimiz sıfır iki mol M G C L ikiymiş arkadaşlar. sıfır iki mol doğru. Kaç gramdır peki? E, M G C L ikinin bir molünü hesaplayalım. Magnezyumdan yirmi dört gram geliyor. Her bir klordan otuz beş buçuk iki ile çarpıyoruz. iki mol klor var burada. yetmiş bir de oradan geliyor. yetmiş bir, yirmi dört daha doksan beş gram yaptı. E, bir molü doksan beş gramsa sıfır iki molü kaç gramdır? on dokuz gram yapar. Doğru. Bunun içerisinde sıfır iki mol magnezyum, sıfır dört mol de klor, toplam sıfır altı mol atom vardır. Cevap E seçeneğidir. Evet, şimdi geldik izotop atomlara. Ne demek izotop atomlar? İzotopun tanımı şudur arkadaşlar. İzo kelimesi aynı demektir. Proton sayıları aynı ama nötron sayıları farklı olan tanecikler için kullanılır. Aynı elemente aittirler. Mesela bakın hidrojenin bir hidrojen şöyle üç tane izotopu var. bire bir, bire iki ki bunu bazen D harfiyle gösterirler. Döteryum demek. bire üç T harfiyle de trityum şeklinde de gösterilir. Gördüğünüz gibi protonları bir, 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 nötronları sırasıyla yok, bir ve iki adet. İşte böyle atomlara izotop atomlar denir. Protonları aynı, nötronları farklı. İzotop, izotop atomların hem proton hem de elektron sayıları eşit olduğundan kimyasal özellikleri aynıdır. Atom kütleleri farklı. Biri bir gram, biri iki gram, biri üç gram mesela. Bundan dolayı fiziksel özellikleri farklıdır. Bazen izotoplar belirtilirken şöyle çizgi ile rakamları belirtilir. Bu karbon on iki, karbon on üç, karbonun on iki numaralı kütle numarasına sahip olan izotopu, bir de on üç numaralı e, kütle numarasına sahip olan izotopunu gösterir. Zaten proton sayısı altı, o değişmez.
Elementlerin mol kütleleri hesaplanırken de kütle spektrometresi denen e, bazı aletler kullanılır ve buna göre arkadaşlar her bir izotopun doğadaki bağıl yüzdesi farklıdır. Mesela e, hidrojen için söylediğimizde dedik ya hidrojenin üç tane izotopu var diye. Hidrojen birin rakamları sallıyorum. Kütlece doğadaki bolluğu yüzde doksan sekizdir. Bununki attım yüzde bir virgül dokuzdur. Trityumdan radyoaktiftir. Çok daha az vardır. Rakamları sallıyorum. İşte arkadaşlar her bir izotopun doğadaki bağıl bolluğu farklıdır. Bunların ortalamaları alınarak da e, atomların izotoplarının e, aritmetik ortalamaları alınarak da ortalama atom kütlesi hesaplanır. Mesela klorun iki tane izotopu vardır. on yediye otuz beş, bir de on yediye otuz yedi. Bu yüzde yetmiş beş oranında vardır. İşte bu da kütlece e, bağıl bolluğu yüzde yirmi beştir. Aritmetik ortalamasını alırsanız otuz beş buçuk diye bir rakam çıkar. İşte oradaki o buçuk sayısı tam sayı değil. Nereden geliyor? Demek ki izotopların bağıl bolluklarının farklı olmasından. Yoksa otuz beş buçuk A K B şu demek değildir. Proton sayısı on yedi, e, nötron sayısı on sekiz buçuk mu? Hayır, buçuklu nötron proton olmaz. Hemen on üçüncü örneğimize gelelim. Hangileri birbirinin izotopudur demiş. İzotop olması için proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olacak. Bakın protonları on iki on iki ama nötronları da on iki on iki, o yüzden bu olmaz. Protonları aynı, nötronu yok, nötronu bir oldu. Protonları sekiz sekiz, nötronu sekiz ve on, bu da oldu. Doğru cevap D'dir. Elektron sayısına bakmadık. Hangileri doğrudur demiş. Ee, bunlar bir kere protonları on altı on altı, nötronları on altıya on sekiz. İzotop. İzotopların fiziksel özellikleri farklı. Mesela bir otuz iki, bir otuz dört gram. Bu iki taneciğin elektron sayısı da farklı. Kimyasal özellikleri o zaman farklı olmalı. Kimyasal özelliği belirleyen aynı olması için hem proton hem de elektron aynı olmalı şartı olmadığından kimyasal özellikleri farklıdır derim. Şimdi molar hacim denen bir kavram var. Sadece gazlarda kullanılan bir değerdir bu arkadaşlar. Şimdi gazlarda şöyle bir kuralımız var bizim. sıfır derece ve bir atmosfer koşulları. Bu koşullara biz normal koşullar diyoruz arkadaşlar. Normal koşullarda, bazen kitaplarda normal şartlar altında da yazar. sıfır derece bir atmosferde gazın türü hiç önemli değildir gençler. bir mol gaz, ama gaz olmalı, yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. sıfır derece bir atmosferde bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Peki mesela normal koşullarda şöyle dese on bir virgül iki litre olan gaz kaç litredir o zaman? E, yarısı, o zaman da o yarım moldür. Yani ne yaptık? Dikkat edin, bu sefer hacim verecek mole ya da molden hacme geçmeye çalışacağız. Formüle yine gerek yok. Hadi Bir tane burada bir şey vermişiz. Ee, ne o? Oda koşulları diye bir şey. Bir de oda koşullarımız var. Normal koşullardan farklı. Aklında olsun. Onunla ilgili soru soracaklarını zannetmiyorum. Oda koşulları daha sıcaktır. O da yirmi beş derece bir atmosfer. Bu sefer bir mol gaz sıcaklık arttığı için hacmi artacaktır. yirmi dört buçuk litre hacim kaplar. Siz şunu bilin arkadaşlar. Normal koşullarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Örneklere geçelim. on beşinci örnek. üç mol gaz normal koşullarda ne kadar hacim kaplar? bir mol yirmi iki virgül dört litre ise üç mol gaz altmış yedi virgül iki litre kaplar. Normal koşullarda dört virgül kırk sekiz litre hacim kaplayan karbondioksit kaç tanedir? Hemen bunu hacme mole çevirelim. bir mol olsaydı yirmi iki virgül dört litreydi. Kaç mol dört virgül kırk sekiz litre olur o zaman? sıfır virgül iki mol yapar. sıfır virgül iki mol karbondioksit kaç tanedir diyor. E, bir mol olan karbondioksit altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane ise sıfır virgül iki mol kaç tanedir? Buradan cevap çarparsanız C bulursunuz. on yedinci örnek. Sorumuz şöyle. Normal koşullarda yoğunluğu verilen gazın molekül formülü ne olabilir diyor. Arkadaşlar şuna bakın. Ne demek bu? Bu gaz bir litresi bir virgül yirmi beş gram olan demek. E, bir litresi bir virgül yirmi beş gramsa yirmi iki virgül dört litresi kaç gram dersek biz bu gazın bir molün kütlesini bulmuş olmaz mıyız? O zaman hesaplarsanız e, yirmi iki virgül dört üzerine dörtte bir beş virgül altı eklersek yirmi sekiz yapar. Demek ki bu madde e, M A değeri yirmi sekiz gram olan gaz, o da karbon monoksit duyar bakın. yirmi sekiz, bir molü yirmi sekiz gram olan o gazdır. on sekizinci örnek. altı gram karbon içeren gazla ilgili hangileri doğrudur? Önce altı gram karbonu bir mole çevirelim. bir molü on iki gramsa demek ki karbon yarım mol. Şimdi bunun içerisinde yarım mol karbon varsa e, o zaman molekülün kaç mol olduğunu bulalım gazın. bir mol karbondioksit gazı bir mol karbon içerir. O zaman yarım mol karbonun olması yarım mol karbondioksit elimizde olduğu anlamı taşır. Demek ki soruyu yarım mol karbona göre çözeceğiz. Yarım mol karbon bir mol yirmi iki virgül dört ise on bir virgül iki litre hacim kaplar, doğru. bir mol Avogadro sayısı kadar gramdı. Ee, özür dilerim. bir mol Avogadro sayısı kadar tane. altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane. O zaman yarım mol nedir? üç sıfır bir on üzeri yirmi üç tanedir. Bura doğru. Karbondioksitin bir molü karbon on iki, otuz iki de karbon oksijenden geliyor. Karbondioksitin bir molü kırk dörttür. O zaman şöyle yapıyorum. bir mol karbondioksit kırk dört gramsa yarım mol karbondioksit kaç gramdır? yirmi iki gramdır. Cevap E'dir.
on dokuzuncu sorumuz. Şu kadar tane C iki H altı gazı ile bir miktar C H dört gazı bu kadar hacim kaplıyorsa C H dört gazı kaç gramdır diyor. Önce şunu bulalım. Şu kaç moldür onu bulalım. Ee, bir mol Avogadro sayısı kadar tane ise kaç mol bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç tanedir dersek bu sıfır virgül iki mol yaptı. Elimizdeki C iki H altı sıfır virgül iki mol. C H dördü bilmiyoruz ne kadar olduğunu ama karışım on bir virgül iki litre. Karışım on bir virgül iki litre ise bir mol yirmi iki virgül dört litreydi. Demek ki bu yarım mol karışım demektir. sıfır virgül iki mol C iki H altıdan geliyorsa aradaki fark kadar kısım, yani sıfır virgül üç mollük kısmı da C H dörtten gelmiştir. Kaç gramdır diyor. C H dördün bir molü hesaplayalım. C H dört on altı gram. E bir mol C H dört on altı gramsa sıfır virgül üç mol C H dört o da dört virgül sekiz gram yapar. Cevap A'dır. yirminci sorumuz. Normal koşullarda bu kadar hacim kaplayan gazla ilgili hangileri doğrudur diyor. Eğer bir mol olsaydı yirmi iki virgül dört litreydi. Kaç mol üç virgül otuz altı litre olur? sıfır virgül on beş mol yapar. O zaman e, bu yanlış. sıfır virgül on beş mol molekül olmalıydı. Bu maddenin bir molünü hesaplayalım. on iki artı dört, on altı gram. Bunun bir molü on altı gram. bir molü on altı gramsa sıfır virgül on beş molü kaç gram yapacaktır? sıfır virgül on beş molü bir buçuk olsa e, yirmi dört yapardı. iki virgül dört o zaman doğru. sıfır virgül on beş mol C H dördün içinde sıfır virgül on beş kere dört sıfır virgül altı mol de H atomu vardır. Bu da doğru. Cevap E seçeneğidir. Evet gençler, şimdi e, Ö S Y M tarzı soruları çözdüğümüzde biraz daha konu pekiştirecektir, pekişecektir diye tahmin ediyorum. Görüşmek dileğiyle.